Her can fikriyle rengiyle kıymet. Halka inandık, hakka güven, halka inandık, hakka bu halka inandık, hakka güven.
Evet. Belediye Başkanlarım, Sayın İl Genel Meclis Başkanım, Sayın İlçe Başkanım.
Aleyküm. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi, hayrı hepinizin üzerine olsun. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz Adıyamanlılar. Adıyaman'ımızı Ankara'da en güzel şekilde temsil eden sayın milletvekillerimizden, Genel Merkez Disiplin Kurulu Başkanımız ve AK Parti kurulduğu günden beri de Adıyaman'da nerede bir eser varsa bir izi olan Ahmet Aydın Başkanımızı da saygıyla, hürmetle selamlıyoruz. Selam olsun. İbrahim Halil Fırat vekilim, kendisine özellikle Adıyaman'dan ne zaman kim ulaşırsa hemen rahat ulaşılabilen, aynı zamanda Sivil Toplum Halkla İlişkiler Genel Merkez'in Başkan Yardımcısı olan Halil Fırat vekilime selam olsun. Muhammed Fatih Toprak vekilim, Allah'ın selamı üzerine olsun. Genç yaşına rağmen Genel Merkez'in Siyasi Hukuki İşler Başkan Yardımcısı olarak siyaseti tırmanan yiğit genç vekilimize selam ediyor. Allah işini rast getirsin diyorum. Yakup abimiz bugün aramızda yok. Kendisi Covid'den dolayı mecburen içeride kaldı. Selamını iletmemi istedi. Yakup abi de bu davanın en temel taşlarından biri, STK'larla, Adıyaman'la hiçbir zaman irtibatını kesmeyen, tarımda güzel bir yer edinelim diye gayret gösteren vekilime de saygı sunuyor, hürmet sunuyor, şifalar diliyorum. Cumhurbaşkanımızın yereldeki göz bebekleri muhtarlarımız, Allah'ın selamı üzerinize olsun. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Sırf rızayı bari için, Allah rızası için mücadele eden evini, hanımını, çoluğunu, çocuğunu genelde sıkıntı içerisinde bırakıp halkın problemlerini kendi problemi kabul eden sivil toplum örgütlerinin değerli üyeleri, hepinizi Allah'ın selamıyla selamlıyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Siyasi partilerimizin değerli yöneticileri, il başkanları aramızdalar. Hepsini saygıyla, hürmetle selamlıyorum. Demokrasimizin vazgeçilmez temel taşının liderlerine selam olsun. Yerel basınımız, güzide basınımıza selam olsun. Onlar ki gerçekten sıkıntı çekerler ama sıkıntı yaşatmazlar. İster internet medya olsun, ister radyo, gazete, televizyon ve bunlardan oluşan STK'larına da özellikle selam ediyor, kendilerine hürmetlerimizi sunuyorum. Bizler teşkilatlar olarak daha dikkatli olmalıyız. Bizi öldürmeye gelen bizde dirilmeli. Nefislerimizi ayaklar altına almak zorundayız. Hazreti Ali ne diyordu? Eğer seni öldürseydim nefsim için öldürmüş olurdum. Halbuki ben Allah için savaşıyordum. Seni yenmiştim ama yüzüme tükürünce nefsim devreye girdi ve seni bıraktım. Biz siyasete bu zarafeti getirmedikçe aslında sıkıntılı olur ve Allah'ın izniyle nefsimizden başlayarak bunu yapacağız. Kültürümüzün öyle bir özel öğüdü var bize. Öldün, geri döndün. Öyle bir hayat yaşa ki bir günlük sana o verilen ömür gibi ömrünün tamamı da öyle olsun. Bu İmam Gazali'den bir ifadedir. Kabre gittin, bir günlük sana müsaade ettiler. Ömrünün tamamını o duyarlılıkla geçir diye bize özel olarak imkan sunuluyor.
Basınımızın çok değerli mensupları var, delegelerimiz var. Kahta, Gerger, Sincik, Tut, Çelikhan, Samsat, tüm ilçelerimizi saygıyla, sevgiyle, hürmetle, muhabbetle selamlıyorum. İyi ki varsınız. İyi ki sizlerle birlikteyiz. Evet arkadaşlar, şu ana kadar partimizde büyük emeği olan tüm arkadaşlarımızı saygıyla selamlıyorum. Bundan sonra görev alacak arkadaşlarımıza başarılar diliyorum. Allah yollarını açık eylesin. Parti olarak 18 yıldır, 19 yıldır bu ülkeye çok büyük hizmetler yaptık. Çok çok büyük hizmetler yaptık. Cumhurbaşkanımız ne diyor? Onların hayal edemediklerini biz yaptık. Ama hala maalesef klasik bir siyaset tarzı vardır maalesef. Özellikle herkesi temsil etmiyor ama bazı muhalifler böyle, tabii bu şu anki sadece bu dönemin sıkıntısı değildir.
Birinci Dünya Savaşı'nda da bunu yaşadık. Öyle bir muhalefet tarzı var ki bilmiyorum. Tamamen psikopatolojik bir muhalefet tarzı. Başka ülkelerde var mı bilmiyorum. Biliyorsunuz Birinci Dünya Savaşı'nda bile Edirne'ye Enver gireceğine Bulgar girsin diyen böyle bir psikopatolojik bir ruh hali var. Yine hakeza Ahmet Hamdi Tanpınar'ın çok güzel bir lafı var. Bu insan tarzıyla alakalı. Diyor ki, cahilsin okursun, eğitilirsin diyor. Paran yoksa para kazanırsın diyor. Her şeyin bir çaresi vardır. Ama insan bozuldu mu bir çaresi yoktur. Maalesef böyle bir ruha sahip herkesin değil ama böyle bir muhalefet tarzı var. Dediğim gibi eğitimden, kültüre, sanattan, ulaşımdan, eğitimden ve sivil, özellikle savunma sanayisi devri Türkiye'de müthiş şeyler oldu. Diyorlar ki efendim herkes bize karşı. Bazı muhalif güçler. Niye bize karşı? Tabii ki Ayasofya'yı açarsan tüm emperyalist küresel güçler sana karşı olur. One minute dersen sana karşı olurlar. Dünya beşten büyüktür dersen sana karşı olurlar. Ama Allah var, mazlumlar, mağdurlar hep bizden yanadır. Buna şahitiz. O yüzden durmak yok, yola devam diyoruz.
Adıyaman'ımız için hayırlara vesile olur inşallah. Değerli dostlar, tabii ki söylenecek çok şey var. Ama benden sonra daha önce grup başkan vekilliğimizi yapmış, meclis başkan vekilliğimizi yapmış, şu anda Merkez Disiplin Kurulu Başkanımız. Sürenin az kalması sebebiyle ben kendi süremden de feragat ederek ona teslim edeceğim. Ben kongremizin hayırlara vesile olmasını diliyorum. Yeni seçilecek arkadaşlara başarılar diliyorum. Allah yar ve yardımcımız olsun inşallah. Öncelikle de şunu belirtmek istiyorum. Tabii ki teşkilatlarımıza teşekkür ederken Adıyaman'ımızda, köylerimizde, ilçelerimizde, beldelerimizde ve Adıyaman merkez olarak girmiş olduğumuz bütün seçimlerde AK Partimize ve Sayın Cumhurbaşkanımıza vermiş olduğu desteklerden dolayı kendilerine çok çok teşekkür ediyorum. Allah kendilerinden binlerce kere razı olsun. Sürekli Cumhurbaşkanımızın ve AK Partimizin yanında oldular. Ve AK Parti yola oy koyulduğunda da şunu demişti. İnsanı yaşat ki devlet yaşasın. Hamdolsun AK Parti 18 yıllık iktidarı boyunca hep insanı yaşatmak için demokrasi alanında, ekonomik anlamda ve hizmet alanında sürekli milletinin yanında yer almıştır. Milletine hiçbir zaman sırtını dönmemiştir ve milletiyle birlikte yoluna devam ediyordur. Allah'ın izniyle bundan sonraki 2023, 2053, 2071 hedeflerimize de Bu şekilde yolumuza devam edeceğiz. Ben tekrardan kongremizin hayırlara vesile olmasını diliyorum. Hepinizi saygıyla
Hemşerilerim, AK Parti ailemizin çok değerli mensupları, hanımefendiler, beyefendiler, sevgili gençler, değerli hemşerilerim, hoş geldiniz, şeref verdiniz. Adıyaman'la her daim gurur duydum. Adıyamanlı olmaktan, Adıyaman'ın kadirşinas, vefalı insanlarına hizmet etmekten her zaman onur duyduk, gurur duyduk. İyi ki varsınız, iyi ki buradasınız. Hingimi hayatın, serçebatın, serseri atın. Değerli kardeşlerim, zamanımız az kaldı. Müsaade ederseniz iki kelam etmek isterim. Çünkü bu bizim düğün günümüz. Bu bizim bayramımız. Bu bayramı, bu düğünü öbür partilerin yapamadığı, büyük kongrelerinde dahi bulamadığı şöleni, şenliği bize yaşattınız. Tekrar tekrar teşekkür ediyoruz. Emeği geçen herkesten Allah razı olsun. Kardeşlerim, siyaset yaparken tek bir muradımız var. Tek bir gayemiz var. O da hizmetkarı olduğumuz bu millete, aziz hemşerilerimize hizmet etmek, onların gönüllerine girmek, onların hayır duasına yer almaktır. Emin olun, başka hiçbir değerimiz, hiçbir isteğimiz yok. Biz sizlere hizmet ettiğimiz ölçüde varız.
Kadar tüm il kongrelerimizi bitirerek 7. olan büyük kongremiz öncesi hazırlıklarımızı tamamlamayı hedefliyoruz. Tabii il kongrelerimizi çok daha farklı biçimde yapmayı hayal ediyorum. Niyetim 81 il kongremizin hepsine, diğer çalışmalarımız sebebiyle bu mümkün olamazsa da gidebildiğim kadarına bizzat iştirak etmekti. Böylece hem teşkilatlarımızla hem ziyaret ettiğimiz şehirlerdeki vatandaşlarımızla kucaklaşacak, hasbihal edecek, hasret giderecektik. Salgın şartlarından dolayı Ekim ve Kasım aylarındaki birkaç il dışında maalesef bu ziyaretlere imkan bulamadık. Canlı bağlantı vasıtasıyla da olsa tüm il kongrelerimize iştirak etmeye çalışıyoruz. İnşallah aldığımız tedbirlerin ve geçtiğimiz Başlattığımız aşı sürecinin başarıya ulaşmasıyla bahar aylarından itibaren yeniden sizlerle yüz yüze, ruberu hasret gidermeyi istiyoruz. Hepimizin hayatında sınırlamalara yol açan salgına rağmen Bitlis, Elazığ, Kilis, Manisa, Mardin ve Muş. Hep birlikte buna hazır mıyız? Sizlerden farklı bir coşku bekliyorum. Hep birlikte buna hazır mıyız? Bir coşku bekliyorum. Hep birlikte buna hazır mıyız? Zira 2023'e bu duygu, bu inanç ve şuurla hazırlanmak durumundayız. Buna hazır mıyız? Kardeşlerim, AK Parti bugüne kadar 15 ayrı genel seçime, mahalli seçime, Cumhurbaşkanı seçimine, halk oylamasına girmiş. Hamdolsun hepsinden de birinci olarak çıkmayı başarmıştır. Şimdi önümüzde 2023 seçimleri var. Elbette her seçim önemlidir ve ülkenin sonraki adımları bakımından kritik öneme sahiptir. Ama 2023 seçimleri ülkemiz için tarihi bir dönüm noktasında yaşanacaktır. Sizler de görüyorsunuz. Hala eski Türkiye özlemiyle yanıp tutuşanlar, hala vesayetin, darbenin, terörün, sefaletin hakim olduğu o kötü günleri bu ülkeye geri getirmek isteyenler var güçleriyle çalışıyor. Selamı unutmayalım. Bizim selamı biliyorsunuz değil mi? Heh. Bunu unutmayalım.
Unutmuyoruz.
Ve şimdi
Diğer tüm Adıyaman milletvekillerimizin Adıyaman için, Adıyaman'ın gelişmesi için, sizler için nasıl canla başla mücadele ettiklerine ben şahidim. Şahidim, evet, gerçekten şahidim. O zaman birlikte çalıştığımız arkadaşlarımız, milletvekili arkadaşlarımız Ahmet Aydın Başkanımız başta olmak üzere Adıyaman için çok büyük mücadeleler verdiler. En son hatırladığım, bakın, bu tütün meselesinde bir kanun çıkarmıştık, bir kanun çıkmıştı. O kanunun hazırlık aşamasında, kanunun çıkartılmasında Adıyamanlı kardeşlerimizin, çiftçilerimizin imkanlarının genişletilmesi noktasında nasıl mücadele ettiklerini, çok büyük gayret sarf ettiklerini o zaman gördük, buna şahit olduk. Onun için ne mutlu size. Gerçekten ne mutlu Adıyaman'a, Ahmet Aydın ve diğer milletvekillerimiz gibi milletvekilleriniz var. O arkadaşlarımı da buradan bir kez daha tebrik ediyorum. Tabii hizmet etmek bizim görevimiz değerli kardeşlerim. Hep zaman çok geçti. Aslında ben buraya biraz sizinle sohbet etmek için geldim. Biraz dertleşmek için geldim. Meramımızı anlamak için geldik. Elbette sizi de dinlemek için geldik. Ama siz de sabahtan beri yoruldunuz. Biraz uzadı. Bunu da biliyorum. Çok fazla da zamanınızı almayacağım. Ama izin verirseniz birazcık hasbihal edelim. Birazcık hasbihal edelim. Biraz uzatırsam da biz siyasetçiler biliyorsunuz mikrofonu severiz. Mikrofon elimize geçtiğinde de kolay kolay bırakmayız. Şimdi de divan başkanımız verdi. İyi mi yaptı bilmiyorum yani. Tabii şaka, fazla uzatmayacağım.
Sayın Başkanım, hiç sıkıntı yok. Bizim kardeşlerimiz sizi dinlemek için beklediler. İstediğiniz gibi süre kullanabilirsiniz.
Teşekkür ederim.
Sıkıntı yok.
Sağ ol başkanım, teşekkür ederim. Değerli arkadaşlar, dünya değişiyor. Türkiye değişiyor. Teşekkür ederim Cihat Hanım. Biz de sizinle beraberiz her zaman. Pazara kadar değil, mezara kadar sizinle beraberiz. Tek vücuduz, birlikteyiz. Türkiye değişiyor, dünya değişiyor. Özellikle Türkiye'nin değişimi son 10 yılda dünya siyaset sahnesinde dengeleri çok hızlı bir şekilde değiştirmeye başladı. Artık tarih yine yazılıyor ama şimdi tarihi Türkiye yazıyor. Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın liderliğinde Türkiye yazıyor tarihi. 2002 öncesinde çoğumuz hatırlarız. Türkiye uluslararası alanda hiçbir etkinliği, ağırlığı olmayan, sözü geçmeyen, sözü dinlenmeyen, hiç kimsenin dikkate almadığı, hiçbir ülkenin ciddiye almadığı bir ülke konumundaydı. Türkiye'nin etrafındaki coğrafyada çok büyük olaylar olurdu. Türkiye hiçbir şekilde olaylara müdahale edemezdi. Söz hakkı yoktu. Türkiye sadece egemen ülkeler tarafından kendisine verilen talimatları yerine getirmenin ötesinde hiçbir şey yapabilme kabiliyetine sahip olmayan bir ülke konumundaydı. İçeride ülke kardeş kavgasıyla meşgul ediliyordu. Türkiye'nin ayağa kalkıp etrafında olan bitene bakma imkanı yoktu. Bu imkan ona sağlanmıyordu, verilmiyordu. Sadece kardeş kavgası vardı. Ve böyle bir ülkede elbette ekonomi de yerlerde sürünüyordu. Bakın 1978-1979 yılında rahmetli Ecevit Başbakan. Türkiye'nin dövizi bitmiş, dolar yok. Yurt dışından alınması gereken acil